Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kulaklık artık arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu Berkay'ın kulaklığı arkadaşlar.
Bu da Emir'in kulaklığı arkadaşlar.
Bu da benim kulaklığım arkadaşlar. Şimdi açılım yapacağız. Herkes kendisini açın. Hadi Berkay'cığım.
Al kardeşim.
İlk başta sen aç.
Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Redmi'nin,
İnşallah hıyar falan çıkmaz.
evet arkadaşlar, markasını da tanıt Berkay'cığım. Redmi Active.
Redmi Redmi dört Active e, şey olarak geç. Bluetooth'a bağlarken o, o adla geçiyor.
Ulaş
Arkadaşlar bu kulaklık böyle.
Ulaşmak isterseniz bin lira arkadaşlar.
E, için arkadaşlar içinden e, şunu şu kulaklığın e, şuradaki petleri için şeyler çıkmış.
Kulaklığın kendisi.
Şimdi gördüm. Bakın arkadaşlar.
Ekstra şeyleri mi çıktı?
Evet, pet, evet, petler çıkmış.
Ekstra petleri arkadaşlar kullanmak için.
Arkadaşlar bakın.
Yani giderse
Şimdi arkadaşlar deniyorum.
kulaklık arkadaşlar deniyoruz. Kulakta böyle duruyor. Gayet güzel. E arkadaşlar burada garanti belgesi var. Büyük ihtimalle bir yıla yakın garantisi olması gerekiyor arkadaşlar. E, burada da tabii kullanım kılavuzu var ama biz kulaklığı nasıl kullanacağını biliyoruz. Cahil değiliz o kadar.
Arkadaşlar denedim. Çok güzel oldu. Şimdi Emir ikine geçelim.
Evet arkadaşlar, benimkisi J B L'in Tune beş yüz yirmi B T C'nin modeli arkadaşlar. Ben çok sevdim. Böyle yanda fotoğraf var. Dar, Dare to listen diyor arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz. Biz önceden şeyini çek kesmiştik. Böyle açıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, bir tane bezle gel, kılıfla gelmiş gördüğünüz üzere. Evet, tuttum. Çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Kutuyu kenara bırakmak istiyorum izninizle. Böyle bir kılıfla beraber geldim. Çıkartıyoruz. J B L'in böyle bir tane kılıfı var. Ee, şimdi kulaklık burada, kulaklığı isterseniz yana koyalım.
Sonra göstereceğim.
Ee, sonra göstereceğim arkadaşlar. Kılıfını tanıtayım. Kılıf normal bildiğiniz kılıf. Yani bez, bez gibi kaliteli değil. Kullanırsınız, böyle kıvırıp çantanıza koyabilirsiniz. Ama o kadar fazla kullanamazsınız. İçinden şarj kablosu çıktı arkadaşlar. Sadece kısa bir kablo. Kablo ile beraber geliyor. Ucuna şarj başlığını kendiniz siz takacaksınız. Her başlık oluyor diye biliyorum ben. Evet, şimdi işin asıl kısmına geldik arkadaşlar.
Ay bismillah.
Böyle bir kulaklık. J B L yazısı hafif parlıyor. Kulaklık kulaklık böyle dönebiliyor. Böyle dönebiliyor. Bunu da döndüreyim. Ondan sonra böyle kulaklığınız kullandınız. Böyle döndürüp Böyle döndürüp şöyle içe doğru kıvırabiliyorsunuz. Kıvırıp bunu da çantaya koyup çantanızın bir köşesinde gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bir ilk görüşte petleri gayet rahat, güzel bir petleri var. Üstte yumuşak kafa yumuşatıcısı var ve Berkay da buna çok şaşırmıştı. Şarj aletleri nerede?
Arkadaşlar şarj aletleri burada. Böyle kıvırırken bunu burada şarj aleti var. İki yerde de.
Arkadaşlar iki yerde de değil. Bu şarj aleti değil. Ben bunun ne olduğunu çözemedim tam. Şarj aleti şu. Şurada parlayan kısma şarjı sokuyoruz arkadaşlar. Çok şaşırdık biz. Şu anda da şaşırıyoruz.
Aa, ben böyle sanıyordum.
Bakın şaşırdık. Şimdi arkadaşlar burada ses kısımları var. Sesi arttırıp yapabiliyoruz. Ee, bunda bası falan da var. Bunun basınızı kendinize göre e, ayarlayabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla bunda çift cihaz desteği var. Sesi de gayet güzel, yani bir konserde orta sıralarda dinliyormuşsunuz gibi arkadaşlar. Ve bu gördüğünüz üzere altta beş dakika şarj ile üç saat dayanabiliyor. yüzde yüz şarjı ile elli yedi saat dayanabiliyor. Benim arkadaşımda vardı. Gece koysan, gece koyarsanız sabah çıkartırsanız doluyor. Yani bir altı yedi saatte doluyor. Yani sabah yatmadan koysanız, akşam yatmadan koysanız sabah okula giderken kullanabileceğiniz bir kulaklık. Şurada ayarları var kafanıza göre. Noktacıklı noktacılı. İki nokta bana yetiyor. Başka büyük kulakları olabilen için. Benim bence bu kulaklığın en kötü yanı içi iç kısmı çok küçük olduğu için bazılarının kulaklarını tam kaplayamıyor. Benim kulağımı gördüğünüz üzere tam kaplıyor. Berkay'ın da kaplıyor. Ama büyük kulaklılarda şöyle kalabiliyor arkadaşlar. Ben dene, denedim, gayet güzel sesi var. Böyle boynunda şöyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir kulaklık. Benim ben kulaklığı denedim. Kulaklığın puanı on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Fiyat konusuna ge- ge- gelirsek biz Teknosa'dan bin altı yüz liraya söyledik arkadaşlar. dört beş pazar günü söyledik. Perşembe günü geldi arkadaşlar. Yani dört beş günde geldi, gayet kısa sürede. Hızlı kargo seçenekleriyle yirmi dört saate de indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Berkay kendisini, kulaklığını birazcık tanısın. Söz Berkay'da. Kamera oynadı birazcık.
Sağ ol Emir. Arkadaşlar ben şimdi e, kulaklığı bir taktım. E, az önce tabii siz duymadınız. E, Telefondan biraz müzik açtım, dinledim.
İnşallah.
E, müziği çok iyi geliyor. yüzde yüz müzik. E, ben de bunu arkadaşlar Trendyol'dan sipariş ettim. E, bin beş yüz, bin dört yüz, bin beş yüz,
Bin bin. Ay, pardon bin beş yüz.
bin beş yüz, bin dört yüz arası sipariş ettim. Ben de pazartesi günü e, sipariş ettim. Çarşamba günü geldi. E, kısacası yani çok güzel. Markası Redmi. Ben beğendim. E, benim bu kulaklığa puanım on üzerinden sekiz.
İki puan nereden kıldım Berkay?
iki var küçük olduğundan Emir.
Küçük olduğundan. Doğru arkadaşlar. O kulaklığın güzel yanı arkadaşınızla paylaşarak biri bir kısmını buraya takar, diğeri oraya takar. Öyle kullanabilirsiniz. Bunun güzel yanı tek iki arkadaşla kullanamıyorsunuz. Örneğin müzik dinliyorsunuz. Yoruldunuz. Çıkartıp boynunuzun şurasını asabilirsiniz. İki kulaklığında iyi yanları var arkadaşlar. Biz hafta sonu arkadaşımla kulaklıkları kullanacağız. Diğer bilgilendirme, yani iyi mi kötü mü, alınır mı alınmaz mı videosunu cumartesi ya da pazar günü sizlere göndereceğiz. Bugün cuma arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.